Koronavirüse karşı Sağlık Bakanlığı'nın evde kal çağrısına vatandaşların desteği tam.
Koronavirüs salgını yaşamın her alanında etkisini gösteriyor.
We have therefore made the assessment that COVID nineteen can be characterized as a pandemic.
Pandemiyle beraber o kadar çok şey değişti ki e, gazetecilik için konuşayım. Bizim kendi rutin çalışmamızda e, Ocak, Şubat sonundan beri e, bir habere gitmiyoruz. Herhangi bir toplantı olmuyor. Uluslararası tüm toplantılar askıya alındı. Her şey online e, gidiyor. E, evde çalıştık uzunca bir süre. Evde çalışmanın getirdiği ayrıca bir değişiklikler söz konusu oldu. Saat sınırlaması tamamen kalktı ortadan. Yani sabah yedi, akşam on iki. Arada temizlik işleri giriyor. Bir yandan röportajlar devam ediyor. Böyle karma karışık bir süreç oldu. Yani tekrar ofise başladıktan sonra biraz normale geldi. Yani yeni normale geldi tabii ki. Mümkün olduğunca ofisten çalışıyoruz, dışarı gitmiyoruz. Sadece özel haberlerle yürütüyoruz dışarıdaki çalışmalarımızı. Bundan sonra ne zaman ne olacak, nasıl daha normal olacak hep beraber göreceğiz.
Mesela savaş bölgesinde daha rahat çalışıyordum, onu diyebilirim. Kurşunun nereden geleceğini biliyordum ama mikrobun nereden geleceğini, virüsün nereden geleceğini bilemiyorum. Çok zordu yani. Ki hala zor.
Maskeyle çalışmak, tulumla çalışmak, e, eldiven kullanmak, bir kere kameraları, fotoğraf makinelerini eldivenle kullanmak gerçekten çok zor. Düğmelere ulaşamıyoruz. Basmak istediğimiz noktada basamıyoruz. Umarım biter yakında. Ee, bir hastaneye girmiştim. Hastanede röportajlar yapacaktık doktorlarla ve sağlık çalışanlarıyla. Orada birkaç tane entübe edilmiş hasta gördüm yoğun bakımda. Onların durumu gerçekten kötüydü.
Havayı çekiyor sadece. Çok güzel. Devam. Devam. Ağza.
Şimdi sizi ameliyathaneye alacağız. Adı ameliyathane ama artık kendisi yoğun bakım oldu. Kişisel koruma ekipmanları neyse size onları giydireceğiz. Sanki bir yoğun bakım elemanı gibi sizi içeri alacağız. Onlarla birlikte kaybolacaksınız. Orada herkes kayboluyor çünkü. Kimlik yok.
İşimiz gereği sürekli dışarıdayız. E, sosyal olmamız gerekiyor. İnsanlarla bazen gereksiz ve fazla temas etmemiz gerekiyor. E tabi pandemi döneminde e, ufak tefek sorunlara yol açtı. Şöyle ki ben zaten temizliğine özen gösteren bir insanım. E, ama bu dönemde ister istemez çok daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bulaş riski dediğimiz şey var ya. Yani normalde atıyorum biz sokak röportajı yaparken insanlara sadece mikrofon uzatıyorduk. Fakat şimdi o mikrofona streç film sarmamız gerekiyor. Ve her gün o streç filmi çıkartıyoruz. E, mikrofonlarımızı dezenfekte ediyoruz. Ben malzememi normalde ayda bir kere mutlaka silerdim, temizlerdim, toz tutmasın vesaire diye. Fakat şimdi neredeyse her çekimden sonra e, dezenfektanla e, malzemeleri temizlemem gerekiyor. Sonuçta buna ben dokunuyorum, bazen muhabirim dokunuyor, bazen çok kalabalık ortamlara giriyorsunuz, insanlar mikrofona dokunmaya çalışıyorlar vesaire. E, en büyük şey bu, en büyük sıkıntısı bu. Aile ortamında soruna yol açtı diyemeyiz fakat e, özellikle eşim, ailem, arkadaşlarım e, artık endişe eder hale geldiler ister istemez. Çünkü dediğim gibi sosyal ortamlara girmeniz gerekiyor. İnsanlar temas etmeniz gerekiyor. E, kimin enfekte olup kimin olmadığını bilmiyoruz.
Henüz Türkiye'de salgın görülmemişken, yani Şubat'ın son haftası diye yanlış hatırlamıyorsam Hatay'a gittik haber çekimi için. Orada işte yıllardır tanıdığım diğer kanallara ve ajanslara mensup arkadaşlarla karşılaştık. Normalde tokalaşırız, sarılırız, öpüşürüz. Biliyorsunuz biz Türkler samimiyeti seven insanlarız. Fakat neredeyse hiçbiri yanıma dahi yaklaşmadı. Yani o şu anda herkesin söylediği sosyal mesafeyi onlar Şubat ayının sonunda zaten bana uygulamaya başladılar. Neden? İşte uçakla geldiniz, sen kendileri gelmemişler gibi. İşte sen yabancılarla çalışıyorsun vesaire diye. Bu oldu. İkincisi, e, yaklaşık on yıl öncesine kadar siz bir yere sokak röportajı yapmaya gittiğiniz zaman insanlar gerçekten sıraya giriyorlar. Benle de yapın, benle de yapın diye. Konunun hiçbir önemi yok. Yeter ki benle de röportaj yapın diyorlardı. Son yıllarda bir bu kamera şakacıları, iki YouTuber'lar yüzünden sokak röportajı yapmakta çok zorlanıyoruz. Zaten herkes bilir ki bu işteki en zor kısım sokak röportajlarıdır. Hangi kanaldan geldiniz, nerede yayınlanacak, odur budur diye bir sürü soruya maruz kalırsınız. Pandemi döneminde ee, insanlar sokak röportajından kaçmaktan ziyade şöyle bir şey oldu. Ee, yolda birini çevirdik, gelsin de bir kısa bir röportaj yapabilir miyiz? Konu korona ile ilgili ya da herhangi bir şeyle ilgili. Ama maskem yok, ben ceza yerim, ne olur ben ne yapmayın deyip reddettikleri oldu bizi. Bize dedik ki insanlara, bakın bu Türkiye'de yayınlanacak bir haber değil. Bu yabancı bir e, haber ajansı, yabancı bir televizyon kanalı, burada yayınlanmayacak. Dolayısıyla sizi kimse görmeyecek. Dolayısıyla ceza da yemeyeceksiniz. Ama yok, o korku insanlara yetti. Devletin yazdığı cezalar nedeniyle insanlar bizden kaçar hale geldiler.
Pandemi döneminde çalışmak mutlaka bir endişeye yol açıyor. Ee, sadece çalışmak değil, pandemi döneminde kapıdan çıktığınız zaman endişeli çıkıyorsunuz zaten. Hani dışarı çıkıyorum e, ama dışarıda acaba bir e, virüse e, maruz kalacak mıyım, virüse muhatap olacak mıyım diye bir endişe yaşıyorsunuz. E, doğal olarak bu çalışma ortamınıza da aynı şekilde yansıyor. Çalışırken de rahat çalışmıyorsunuz. E, yani aile ortamında bir soruna yol açmadı bu durum. E, hani çocuk sahibi olan arkadaşlar da biliyorum biraz daha fazla endişe ediyorlardı. Yani acaba çocuklarıma bulaştıracak mıyım? Ya da annesiyle babasıyla, hani daha yaşlı insanlarla bir arada yaşayan insanlar, arkadaşlarımız var, meslektaşlarımız. Onlar da biraz daha fazla endişeye yol açıyordu. Yani ben acaba buradan bir virüs alıp götürüp anneme babama ya da çocuklarıma dediğim gibi bir virüs bulaştırır mıyım gibi. Ama kişisel olarak benim aile ortamımda bir soruna yol açmadı. Endişeye yol açtı mı? Evet. Endişeye yol açmaz olur mu? Tabii ki yol açtı. Bu endişeyi hepimiz yaşıyoruz çünkü. Ve dediğim gibi bu sadece çalışma ortamı ile ilgili bir şey değil. Kapıdan dışarı adımınızı attığınız anda bu endişeyi sonuna kadar zaten hissediyorsunuz.
yirmi yirmi iki yıldır bu işi yapıyorum. Ee, ben ilk defa bir evden çalışma e, sürecini gördüm. Yani bu bir bir nevi medyada çalışma şeklini değiştirdi. E, baktığınız zaman şu yaklaşık içinde bulunduğumuz beş altı aylık süreç. Başlangıçta ben biliyorum, hani ben e, direkt bunu yaşamadım. Hani ben dediğim gibi bir e, yabancı bir e, haber ajansının Ankara ofisinde çalışıyorum. Zaten e, belli sayıda bir çalışanımız ve takip ettiğimiz konular da belli. Biz böyle Türkiye gündemindeki her konuyu takip etmiyoruz. E, ancak örneğin C N N Türk'te çalışan, Türkiye'de bir basın kurumunda çalışan ya da İhlas Haber Ajansı'nda çalışan arkadaşlarımın e, çalışma şekilleri baştan aşağı değişti. Ee, örneğin kameramanlar kameraları, tripodları, gerekli malzemeleri yanlarında bir habere gidecekleri zaman araç geliyor, onları evden alıyor, gidiyorlar, çekimlerini yapıyorlar, tekrar evlerine dönüyorlar ve görüntülerini yolluyorlardı e, montajcılara. Ee, bu çok ilginç bir, yani ben yirmi yıldır dediğim gibi bu iş mesleği yapıyorum Türkiye'de. Türkiye'de görmediğim bir çalışma ortamı. Yani tam tersi bizde mesai saatleri, hani mesai mevhumu zaten yoktur. Hani gazetecilikte mesai diye bir kavram yoktur. Hani siz iş yedide başlıyorsa yedide ofisinizdesinizdir. Ee, akşam kaçta biterse, gece on ikiyi bulduğu da olur bunun. Bazen ertesi güne sarktığı bile olur. Ee, hani rutinimizde sabah dokuz akşam altı görünüyor ama bu rutini yaptığınız haftada böyle belli günlerdir, iki ya da üç gündür normalde. Ee, bunun tam tersi bu şekilde evden çalışma, işte evden e, habere git, tekrar seni eve bıraksın araba falan. Ee, bana sorarsanız bu sürecin böyle en ilginç konularından biri buydu. Ya da tam tersi şimdi bu rahatlama bir süreciyle beraber e, şimdi şey başladı. İşte üç gün çalışıp e, üç dört gün e, evden çalışma süreci başladı tekrar. Ee, yani Türk basınında çok böyle e, tahayyül, hani hayal edemeyeceğiniz e, konular aslında bunlar. E, bana en ilginç gelen konulardan biri bu.
Altı ayı geride kalan salgın insanlığın gündemindeki ciddiyetini koruyor. Bu altı ay sonunda toplam vaka sayısının on buçuk milyonu, can kaybı sayısının ise beş yüz on bini aştığı bildirilmiştir. Bir günde tespit edilen toplam vaka sayılarında gerileme yerine zaman zaman hayal kırıklığına yol açan artışlar olmaktadır.